Hasret kafesindeki düşüncelerim, yürüyün kardeşim diyarına. Ümit yellerim ve sevda güvercinim, neyler şehidim inci tahtında. Hasret kafesindeki düşüncelerim, yürüyün kardeşim diyarına. Ümit yellerim ve sevda güvercinim, neyler şehidim inci tahtında. Söyleyin ona kardeşin özler seni, konu oldun düşlerinin. İkram edermiş sana hasretlerini, billuru oldun gözlerinin. Söyleyin ona kardeşin özler seni, konu oldun düşlerinin. İkram edermiş sana hasretlerini, billuru oldun gözlerinin. Ah diyor deyin, ah ben de olabilsem şimdi kardeşimin yanında. Sarılsam ona ve yüzüm sürüversem, komşu olsam inci tahtına. Ah diyor deyin, ah ben de olabilsem şimdi kardeşimin yanında. Sarılsam ona ve yüzüm sürüversem, komşu olsam inci tahtına. Söyleyin ona kardeşin özler seni, konu oldun düşlerinin. İkram edermiş sana hasretlerini, billuru oldun gözlerinin. Söyleyin ona kardeşin özler seni, konu oldun düşlerinin. İkram edermiş sana hasretlerini, billuru oldun gözlerinin.